Türk tarihinde önemli bir yere sahip olan atçılık, modern dünyayla beraber önemini yitirdi. Atların yerini arabalar aldı. Ancak son yıllarda atçılık yarışlarla yeniden canlandı ve önemli bir sektör haline geldi. Türkiye Jokey Kulübü'ne bağlı ya da özel haralarda modern koşullarda yetiştirilen atlar, hipodromlardaki yarışlarda boy gösteriyor. Atların yarışlara katılabilecek seviyeye gelmesi için büyük bir emek harcanıyor. Beslenme, bakım ve antrenman gibi yaklaşık 2,5 yıl süren yetiştirme döneminin ardından atlar Bursa, İstanbul, Ankara, Adana, İzmir, Şanlıurfa, Elazığ ve Diyarbakır'daki hipodromlara yarışmaları için gönderiliyor. Zorlu bir mücadele için koşu pistine çıkan atlar sahiplerinin umudu oluyor. At yetiştiriciliğinin önemli bir gelir kapısı olduğu yerlerden biri de Şanlıurfa. Türkiye genelindeki yaklaşık 13 bin safkan Arap atının büyük bir bölümü Şanlıurfa'da yetişiyor ve burada yetişen atlar Türkiye'nin dört bir yanına gönderilerek yarıştırılıyor.